Evet arkadaşlar, dünkü rezillikten sonra sinirden uyuyamadım. O yüzden video bir tane daha yapmak istedim. Galatasaray'ın puanlarını çatır çutur çaldılar. İki tane verilmeyen penaltı, öyle bir tane de değil yani. Hadi bir tane olsa diyelim ki görmedi etmedi. Barış'a yapılan yüzde yüz penaltı, Icardi'ye yapılan yüzde bir trilyon penaltı. Yani öyle böyle değil. Fakat verilmiyor. Yani öyle bir şey ki vara vara da gidilmiyor yani. Ve Galatasaray camiası da ağzını açıp tek kelime etmiyor abi. Ne sosyal medyasında ne bir yerinde bir tane şununla ilgili konuşan yok ya. Bir yazı yok, bir açıklama yok. Göz göre göre orada bizi yendiler ya. Yani resmen hakemler yendi. Ondan sonra millet bu kadar feveran edince, bu kadar konuşunca bu hakemlerle ilgili de vay efendim işte hakemleri rahat bırakın, rahat bırakın. E kardeşim rahat bırakınca böyle işte. Yani bu penaltılar nasıl görülmez? Bunlar görülmeyecek gibi penaltı pozisyonlar mı? Hele doksan altıncı dakika mı neydi? Icardi'ye yapılan öyle böyle bir şey değil yani. Yeryüzünde her yerde penaltı verilecek pozisyon burada verilmiyor. Hani penaltı mıdır değil midir var baksın değil yani. Hakemin zaten orada görmesi lazım onu. Manyak mı adam tam kafaya çıkıp vuracakken kendini yere bıraksın ya. Zaten vursa gol atacak. İnanılmaz bir şey. Öyle böyle arada kaynattılar. Son dakika on dakika hadi hop falan maç hop bir baktık düdük çaldı, maç bitti. Ben düdük çaldığında penaltıyı verecek sandım. Yani inanılmaz bir şey. Barış'ın suratına yapıştırıyor adam, karar devam. Icardi'nin ayağına basıyor, karar devam. Ben dün ne söyledim? Galatasaray yener, yenilir. O öne, yani kötü oynar. Olabilir. Ya her maçta çıkıp kazanacaksın diye öyle bir dünyada öyle bir lig yok yani bir takımın her maçını kazandığı. Ama işte böyle e, akıl almaz işlerle e, yenilince daha sinir bozucu oluyor. Galatasaray oynadığı oyunla kazanmayı hak etmiyor. Haftalardır hak etmiyor. O ayrı bir şey de. Ama böyle verilmeyen penaltı. Hadi onu şeyde Ali Sami Yen'de vermesene. Hadi herhangi bir hakem onu Ali Sami Yen'de vermesin bakayım. Ver, bakalım yapabiliyor mu? O vardakiler Ali Sami Yen'de maç olsaydı bakalım diyebilecek miydi? Yok yok bir şey yok bir şey yok ya da izlemeye gerek yok. Bak nasıl işte deplasman falan olunca nasıl işte herkes hakemi de varı da bilmem nesi de birden değişiyor. Şimdi şu pozisyonla ilgili de Türkiye Futbol Federasyonu'ndan tek bir açıklama dahi yok. Ya resmen Galatasaray'ın üç puanını aldılar. Hatay'a verdiler. Şimdi şey yapsan, federasyon desen ki hadi açıklama yap, tek kişi konuşmuyor. Türkiye'de Ali Koç'un da dediği gibi hakemlerin yekten değişmesi lazım. Öyle bir tane iki tane de hepsinin görevi, hepsini görevden almaları lazım. Yepyeni hakemlerle yola devam etmek lazım. Ve yabancı hakemlerin Türk futboluna en hızlı şekilde adapte edilmesi lazım. Yabancı futbolcu var. Yabancı teknik direktör var. Yabancı antrenör var. Hakem hocaları yabancı ya. Daha ötesi var mı? Hakemin yöne, hakemin hocası diye buraya getirdiğin Ulenbergler bilmem nereler Türk mü bunlar? Hepsi yabancı. E bunların hepsi hakeme bak maça çıkıyorsun gene hepsi Türk. Bunların papucun pahalı olduğunu görmeleri lazım. <clears throat> Bu kadar basit. Ee, Derhal buraya maçların yarısına en az yardımcı hakem getirmek lazım. Onlar daha başarılı olursa da yardımcı hakemlerle devam edeceksin kardeşim. Bu iş, bu iş olacak bir iş değil yani. Bu verilmeyen penaltılar e, öyle böyle bir yani hani ah işte görmedi mi bilmem ne mi yoruma açık söz konusu dahi değil yani. Yüzde bir trilyon penaltı. Şimdi Fenerbahçe'nin maçına bakıyorsun, adam hakem diye çıldırıyor. Kardeşim hep mi Fenerbahçe haksız? Adamlar da haklı. Trabzon'a bakıyorsun, hakem hakem diye çıldırıyor. Ulan Kadıköy'de beş attılar. üçünü verdi hakem. Maç üç ikiye döndü. O maç en az beş sıfırdı. Eğer Trabzon'un tertemiz gollerini beşi de tertemiz gol verselerdi beş sıfırdı. E şimdi Trabzon nasıl çıldırmasın? E Beşiktaş'a bakıyorsun mesela Antalya maçında yüzde yüz penaltısı verilmedi. Ben izliyordum maçı. Salih Uçan'a yapılan pozisyon. Daha nasıl penaltı olsun abi bir pozisyon? Yani şimdi bu her takım şey mi yani? Hepsi kulüpler mi suçlu yani? Sen kafana göre istediğini çal, istediğini çal. Hiçbir kural yok, hiçbir standart yok. Kafana göre. Ne görürsen öyle takıl. İşine ne geliyorsa onu ver. E ondan sonra da haftaya gene sen çık maç yönet. Yok ya. Ama dediğim gibi işte Türkiye'de maalesef bu iş değişmiyor. Kesinlikle değişmesi lazım. Kesinlikle Türk hakemlerinin artık maç yönetmemesi lazım. Gitsin yurt dışında iş buluyorsa hadi bulsun. Asla. İşte yurt dışında maç yönetenler de şeyi yönetiyor. Faro Adaları San Marino maçını. Ancak oraya veriyorlar. Bu kadar yani. O yüzden Galatasaray'da, Galatasaray'ın sesini daha gür çıkartması lazım. Ee, bak Almanya'da hakem yaktı. Buraya geliyorsun Hatay'da Mersin'de oynadı maç yani. İşte Mersin'de neyse Hatay maçında yine hakem yaktı. <clears throat> Ondan sonra sağ kenarında Okan Buruk'un ağzından çıkanlara da kimse o zaman laf etmesin. İnsanı delirtirsen o da öyle ağzından onlar da çıkar. E böyle bir, bir, bir olabilir mi böyle bir şey ya? Yine söylüyorum yine söylüyorum. Bak Galatasaray kötü oynar, bir, iyi oynamadan kazanır bilmem ne. O, o Galatasaray'ın işi abi, siz kendinize bakın. Ama pozisyonların hepsine yüzde yüz penaltıdır, hepsinin verilmesi lazım. Ve e, Galatasaray'ın Türkiye Futbol Federasyonu'nun kapısına dayanması lazım. Bu ne vaziyet diye. Böyle bir, böyle bir şey olamaz yani. Bunun açıklaması yok. Resmen herkesin gördüğü alenen resmen penaltıları vermiyorlar. Bilerek ya bilerek mi başka bir şeyden mi onu bilemeyiz de sonuçta yüzde bir trilyon penaltı olan bu pozisyonları hakemler vermiyor. Burada ortada artık çok garip bir şey var yani. Hani bunun sebebi kimdir nedir ben bilemem ama Galatasaray'ın bunu araştırması lazım. Bu işin üstüne gitmesi lazım yani. Fenerbahçe olduğu zaman da Fenerbahçe'nin gitmesi lazım, konuşması lazım. Bu iş bu, bu kadar masraf ediliyor, bu kadar yatırım yapılıyor, bu kadar paralar harcanıyor. Bu kadar her maçına elli bin elli beş bin arası taraftar gidiyor bu Galatasaray'ın. Yani bu kadar insanın hevesi, bu kadar insanın ilgisi böyle rezil edilemez, böyle heba edilemez. Bu başka bir şey yani. Burada başka bir şey var.
Ama e, ne yaparsan da yap, ne yaparsak da yapalım. Gene haftaya göreceksiniz. Bu Bahattin Şimşek denen adam gene maç yönetecek. Hiçbir şey değişmeyecek. O dün vardı kim ver, unuttum şimdi kimdi. E, gene aynı şekilde o da devam edecek işine yani. Bu kadar büyük hatalara, bakın iyi niyetli hata da olabilir ama bence kötü niyetli hata. Bu kadar hatalara gene de haftaya devam edecek yani. Bu bakalım hiçbir şey değişmediğini hep birlikte nasipse göreceğiz yani. Bu işte en, en son zamanlarda gördüğüm en korkunç hakem performanslarından iki tanesi. Birisi Tra- Fenerbahçe Trabzon maçındaki e, bir Zorbay Küçük. E, eski bir futbolcunun oğluymuş o hatta. Feyzullah Mina milli takımlarda oynamış. E, biri de dünkü Galatasaray, Hatay Galatasaray maçının hakemidir. İkisi de skora etki etti. İkisi de maçın önüne çıktı. Mahvettiler maçı. Ya maç maç olmaktan çıktı yani, öyle söyleyeyim. Bir kere Bahattin denen adam o kadar maçı durdurdu, o kadar maçı temposunu düşürdü, o kadar her türlü Hatay'ın böyle yatmasına kalkmasına müsamaha gösterdi ki yani zaten maçı resmen orada bitirmişti de neyse. E işte sonucunda da en son vermediği penaltılarla zaten skora etki etti. Öbür tarafta da geçen hafta Fener Trabzon maçında da korkunç derecede Trabzon'un hakkı yendi. En az beşlik yapmıştı Trabzon Fenerbahçe'yi ama işte üçte hakemler durdurdu. Ee, garip bir şey oldu yani. O, o Fener'in attığı goldeki o penaltılar, o kepazelikler, adamın formasını üstünden çıkartmışlardı size. Forması kafasına geçmiş. Halen penaltı yaptın diyor. Ulan herifin formasını çeke çeke kafası sırtından çıkartmışlar. Çocuğun üstünde forma kalmamış. Trabzon diye sen faul yaptın diye penaltı verdiler yani. Veya veya öbür penaltıdan önce Crespo'nun elle böyle sol eliyle yumuşattığı, önüne indirdiği pozisyonlar falan. Neyse yani konuşmaya artık gerek yok. Olan olmuş da. Yazık, çok vahim bir durum. O yüzden e, ne futbolcuların ne teknik direktörlerin çabası ne insanların, taraftarların ilgisi maalesef e, e, futbolu futbolda sonuçları, neticeleri belirlemiyor. Ortada ha, hakem diye korkunç bir şey var. Bu korkunç insanlar bu işi mahvediyor. İşte dün de bunu bir kere daha izledik yani, bunu söylemek istedim. O yüzden e, video yaptım. Sizin de gene yorumlarınızı bekliyorum. Yani bu, bu iş nereye varacak? Ben yabancı hakem bekliyorum artık. Ve bir maç iki maç için falan değil kardeşim. Ben her maça yabancı hakem bekliyorum. Çünkü adamın umurunda değil kardeşim. Galatasaray'ı mı kollayayım, Hatay'ı mı kollayayım, Fener'i mi kollayayım? Ya ona ne abi? Adamın Türkiye ile ilgisi yok. O gelir maç yönetir, alır yirmi bin dolarını geçer gider yani. O ona bakar. Bu kadar. O yüzden gelsin. Bence bütün maçları e, alt P, Spor'da birinci ligden başlayarak e, Trendyol Süper Lig'e kadar hepsinin yabancı hakemler tarafından e, yönetilmesini ben istiyorum kendi adıma. Sizlerin de fikirlerinizi bekliyorum.